Merhaba arkadaşlar. İğne Oyası Herşeyim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şirin mi şirin çileklerin yapımını anlatacağım. Bu şekilde çok güzeller. Bunları yazmalarınıza, havlularınızın kenarına, bir dahaki videomda da nasıl yazmaların kenarına uygulayacağımızı anlatacağım. Şimdi çileklerin yapım aşamasına geçelim. Bunun için leylak suni ipek iplerimden kullandım. Kırmızı ve koyu yeşil. Bu ikisini kullandım arkadaşlar. Çileğimizin yapım aşaması için e, küçük çatal ya da tatlı kaşığı arkasına ihtiyacımız var. Ben tatlı kaşığı kullandım. Çünkü benim e, kaşığımın arkası daha uygundu bu iş için. Bu şekilde tutuyorum ve ipimi dört defa bir, iki, üç, dört defa dolayacağım. Sonra iğnemin üstüne ipimi atıp burada bir düğüm oluşturacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi çıkartıyorum. Ve buraya bir düğüm daha atıyorum. Sıkı bir şekilde. Ve buraya yaprağımı yapmaya başlıyorum. Önce bu kadar bir pırpır. Sonra içine girip evet, bu şekilde yaprağımı tamamlıyorum. Üç kere zürafaların içine giriyoruz. Bu şekilde. Ve tekrardan iniyorum.
Yapraktan yaprağın arasına bir zürafa koyacağım. Böyle birinci yaprağımı oluşturdum. Arasına hemen bir tane düğüm atıyorum. Zürafa diye söylediğim düğüm. Bir tane hemen düğüm atıyorum ki daha seçkin dursun. Buraya üç tane yaprak yapacağım. Bu şekilde. Evet. Üçüncü, ikinci yaprağımı da tamamladım. Şimdi hemen arasına bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde. Ben üçüncü yaprağımı da yapayım. Evet, yapraklarımı tamamladım. Şimdi kırmızı ipimi iğneme takacağım. İpimi bayağı bir büyük tutacağım. O yüzden büyük tuttuğum için ipi iğneme tam iki kat takacağım ki çok fazla elime dolaşmasın. Bu şekilde yapıyorum ben. O zaman ip elinize çok fazla dolaşmıyor. Çünkü ek yerinin olmasını istemiyorum bu modelde. Eksiz çok güzel oluyor. Ee, buradan da başlayabilirsiniz. Bana kolay geldiği için ben bu taraftan başlayacağım. Çünkü ben böyle yapıyorum oyayı. Sağdan yapıyorum bildiğiniz gibi. Şu yeşil ipimi kesmedim. O bana daha sonra lazım olacak.
İpimi tutturuyorum ve buraya tam on dört tane zürafa atıyorum. Bu şekilde on dört tane zürafa atacağım. Evet. Böyle. iki, üç, dört. Evet, ilk sıramızı geçtik. on dörde tamamladık sayımızı ve çeviriyoruz. Buraya çevirdiğimiz yere ilk zürafamıza iki doluyoruz. Ve badem yapımı nasılsa zürafalarımızı atlayarak muntazamca zürafalarımızı birer zürafa atlayarak hepsinin üzerine tek tek yapıyoruz. Badem şeklini veriyoruz. Dönüş yerlerinize hep iki dolayın. Daha muntazam olacaktır. Fırtı.
Bu şekilde. Tekrar tersini çeviriyoruz. Ve buraya yine son zürafamızın içine iki doluyoruz. Buraya bir düğüm atıyoruz. Böylelikle azaltmış olacağız zürafalarımızı. Bu şekilde ben iki, iki kalana kadar eksilteyim. Sonra yine görüşelim. Son iki zürafam kaldı. Döndüm. Tekrar döndüğüm yere iki doluyorum. Ve son birinci zürafamı tepe noktasını yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi biraz böyle keseceğim. Kon-, kenar konturunu yaparken içerisine yedireceğim bu ipi. Kenar konturunu geçelim çileğimizin. Konturu için ipimi üç kat katladım. Çileğimi elime alıyorum. En aşağıdan yeşil yaprağımızı yaptığımız yerden üç kat ipimizi tutturuyorum. Bu şekilde. Ve birinci zürafamdan başlayıp hepsinin üzerine birer tane düğüm atacak şekilde kenar konturumu geçiyorum. Böyle. Eğer koparttığınız ipleriniz varsa onları da kenara denk getirin. Böyle artık kenarda kalan iplerinizi de konturla birlikte üç kat ipimizle birlikte yedirip gidiyoruz çileğimizin içine. Zürafadan zürafaya atlıyorum.
Bu şekilde. Tepe noktasını da göstereyim. Sonra kendim tamamlayayım modelimi. Evet. Çileğimiz daha tatlı oluyor kenar konturunu gidince. Tepe noktasına çıkıyorum. Buraya aynı yere bir tane daha zürafa atıyorum. Ve hemen öbür zürafaya geçiyorum ki tepe noktası çileğimizin daha şirin dursun. Bu şekilde kenar konturunu da geçeyim. Evet, çileğimizi tamamladım. Kenar konturunu geçtim. Son bitiş noktasında iplerimi indirdim hepsini. Yeşilde bitirdim ve temizledim. Şimdi bu ipimi kesmemiştim. Yeşil yapraklarımızı böyle çileğimizin üzerine katlıyoruz ve bunun buradan oynamaması için, yeşil yapraklarımızın oynamaması için şuradaki boşluğa bir tane düğüm atıyorum. Sabit durması için. Hatta bir daha atabilirsiniz. O yüzden kesmemiştik ipimi. Bu tarafta düğüm oluşmasın diye. Bakın arkadaşlar. Artık yapraklar ayağa kalkmayacaktır. Bu tarafa da atalım düğüm. Bu boşluğa giriyorum ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Bir tane daha atayım. Boşluk dediğim yeri anlamıştırsınız. Şurası. Tam buraya iki tane düğüm attım. Evet. Çileğim bu şekilde olacak. Çileklerim çok şeker oldu. Bir dahaki videomda yazmaya nasıl oturtturulur onu göstereceğim. Modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.